otuz yedinci uygulamayı yapıyoruz. Line komutunu çalıştıralım. Ve otuz boyunda bir çizgi çizelim. Şimdi de sağa doğru yine otuz boyunda bir çizgi çiziyoruz. Line komutunu bitirelim. Şimdi ekseni çizelim. Eksen orta noktadan başlayacak. Biz orto ve otrek modundan faydalanarak iki buçuk üç milimetre dışarıdan başlayalım çizmeye. üç yazıp Enter tuşuna basarak eksen çizgisinin başlangıç yerini belirledik. yüz beş boyunda çiziyoruz bu eksen çizgisini ve line komutunu bitiriyoruz. Şimdi offset komutuyla bu çizgiyi öbür tarafa kopyalayalım. Offsetleme mesafesi otuz olacaktır resimdeki ölçülere. Bunu offset diyoruz. Tekrar offset komutunu çalıştıralım. Yine otuz. Bu sefer bu çizgiyi bu tarafa offset diyeceğiz. Offset komutunu tekrar çalıştıralım. Bu eksen çizgisini çaplara göre offsetleme yapacağız. Çap elli için offsetleme mesafesini yirmi beş yazıp Enter tuşuna basalım ve bu eksen çizgisini üste ve alta offset diyelim. Şimdi extend komutuyla bu çizgiyi uzatalım. İki tarafı da uzatıyoruz. Tekrar offset komutunu çalıştırıyoruz. Offsetleme mesafesini bu sefer on beş yapacağız. on beş yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Bunu on beş birim offset diyoruz. Şimdi trim komutunu kullanalım. Bu iki çizgi arasında fazla çizgileri silelim. Bunu da sildik. Şimdi offset komutunu tekrar çalıştıralım ve bu sefer offsetleme mesafesi çap kırk için yirmi offsetleme yapacağız. Enter tuşuna basıyoruz. yirmi üste doğru, yirmi de alta doğru offset diyoruz. Offset komutunu yine çalıştıracağız. Bu sefer offsetleme mesafesi resimdeki ölçülere göre elli beş olacak. elli beş yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve bu çizgiyi sağa doğru offset diyoruz. Şimdi trim komutunu çalıştıracağız. Taşan çizgileri silmek için bunları bu şekilde siliyoruz. Bu şekilde bu çizimimizi yaptık. Dikkat ettiyseniz line komutunu fazla kullanmadan offset komutundan ve trim komutlarından faydalanarak bu çizimi yaptık. Şimdi chamfer komutuyla pah kıracağız köşelere. Chamfer komutunu çalıştırıyoruz. Pah mesafesi olarak iki belirlememiz lazım. Bunun için D yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Buraya iki yazıyoruz. Diğer kenarı da iki kabul etmek için Enter tuşuna basıyoruz. Ve pah kırılacak kenarları seçiyoruz. Burayı da seçiyoruz. Aynı şekilde bu tarafı da yapıyoruz. Şimdi line komutuyla pah kırdığımız yerleri birleştiriyoruz. Bu noktadan bu noktaya. Aynı şekilde diğer tarafı da yapıyoruz.
Şimdi bu eksen çizgisini çizgi tipini değiştirerek eksen yapalım. Önce siz eksen çizgisini yüklüyoruz. Şimdi bunu seçip çizgi tipini Center iki yapıyoruz. Rengini kırmızı yapalım. Çizgi kalınlığında sıfır virgül on sekiz yapalım. Bu eksen çizgimizin katsayısı biraz yüksek. Onu düşürelim. Properties düğmesini tıklayarak komutu çalıştırıyoruz. Buradaki line type scale kısmında bir olan değeri sıfır nokta üç yapalım örneğin. Ve bu komutu kapatalım. Escape tuşuna bak tıklayarak çizimi kontrol edelim.